Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Duster oynuyor. Hadi oğlum.
Ay oldu Cemile.
Siz yapın.
Mi?
Yemek yok mu ne?
Abi ya özür dilerim ya. Sana öldüremiyorum.
Yalan getiriyorum. Getiriyorum al.
Öyle şey kapı falan getir. Kapı falan getir onu takarız. Dur araba yıkma.
Dışarıdaki arabayı yapacağız değil mi? Tamam.
Abi ne? Kokuttun abi. Amına koyayım da kok.
Siz yoksunuz bu da. Öndeki arabayı yapıyorsunuz.
Evet.
Baştan söylesenize lan.
<laughs> Ben de şimdi söylemiyorum.
Ben çatıya çıktım.
Çık çık.
Aşağıda takılsın oynayamıyorum.
Soğan var. Resmi aşağı atacağım. Beğenmedim.
Siz yemek yiyin ben de bana yemek var.
Ben bu arabayı...
Arabayı sildim.
Ne kadar pembiş. Sen kullanmayacaksın Cemre.
Yemeği ben kullanayım. Cem iner misin? Yemeği senin sevdiğin gibi söyleyeceğim. Hadi.
Ben oraya gideyim mi benzin var mı diye bakayım.
Yok ya bakma. Cemil.
Sen bunu da takıl bakayım benzin var mı orada.
Gel. Alma alma gerek yok gerek yok.
Şuna da tak onu. Onun fazladan benzin.
Ben. Sen gel ben gireyim.
Yemekleri yediniz mi?
Hayır.
Cemil in yemekleri ye.
Tamam ver ver.
İstesek bile gösteremeyiz onu dağın içinde.
Nom nom nom. Hamburgeri bana ver.
Hayır aman yiyeceğim.
Soğanı bana.
Öbürlerini ye. Gel.
Geliyorum.
Nasıl ya? Alamayız. Dağın içine girmiş.
Alamayız saat içti.
Geliyorum değil misin be?
O zaman dümdüz ilerliyoruz.
Gel yemek ye.
Tamam.
Kamyon var ya kamyon. Pembe.
Gidiyorum ben oraya gidiyorum tamam.
Arabanın üstündeyim.
Tamam. Arabanın üstünde.
Ha? Ben yemek almıştım.
Hani bir şey yok.
Ne yiyeceğim ya? Hamburger var. Ya çantama bundan koymuş.
Hadi gel gidelim.
Zombi mi?
Cemal gel. Dedim her şeyi.
Yedim.
Yedim. Ben yedim.
Ben çıktım yola.
Tamam bir.
Böyle dümdüz gidelim.
Tamam basacağım için.
Uzağa gidelim uzak.
Hadi işte müsaade.
Arabayı çalıştırdım.
Ya.
Bir iş kaldı.
Tamam kapattım mı? Kapatmadım sanırım.
Ağaç falan.
Ev var mı?
Yok.
Ye ye onu ye.
Yok. Nem nem nem.
Hayır Cem.
400. Metrede falan olur, ev yok.
Bir kere 300. Metrede ev çıkmıştı lan.
Ne? Ben işte.
Normal.
Tamam.
Çıkıyor bazı.
Ne yiyeceğim?
Ben uçarak gidiyorum. Kapı hilesi çok iyi ya.
Oy çok ama şekillerini şimdi.
Adam çok hızlı gidiyor ya.
Evet.
Film izlemek çok eğlenceli.
Ve dümdüz gidiyoruz böyle yolu takip edelim. Hedefimiz 5000. Hedef 5000.
Tamam.
Hedefimiz 5000 yolda. 5 milyon. 5000 dedi ya. 5 milyona kadar gideceğiz.
Yok 2 milyona gidiyor.
Yok 5 milyon.
Evet tamam. Siyah da burayı.
5 milyon da değil ya. 5 metre ya. Kafamı da karıştırıyordu onu.
5 metre. Ev var.
Evet.
Niye söylemiyorsun?
Ev var dedim ya.
Önlerinden gel.
Mutant vardı.
Abi al şu telefonu.
İçeride iki mutant, bir tane tavada yapışık.
Burada hiçbir şey yok ya.
Telefonu al abi.
Ya telefonu ne yapayım ben?
Boş olur, boş.
Benzin ne oldu benzin?
Yatağımı da kirlettim.
Neredesin? Pompacı geldi.
Bu da mı benzin şeyi?
Işıkları takmamış.
Evet.
Sen ne zaman indin de dolduruyorsun? Ben dolduruyormuşum. Kapağını açsana onu.
Açık ya.
Ben de niye kapalı?
İçeriden açık içten. Ha.
Ya önüme geçip durma Onur.
Tamam süper. İçeride hiçbir şey yok ya.
Yok dedim ya.
O zaman bas.
Benzin doldursana akıllı bir tık.
Boş. Öbür dünyanın sonuna düşmüş.
Hangisi?
Öbürü. Onu doldurdu. Bence.
Gidelim. Lan gitme, yakında ev var.
Onun içi boş ya. Dur açayım gelin.
Ben gittim oraya. Ben gittim gittim.
Boş.
Tap. Araba lan beni eziyor ya.
Cem oyundan çıkmış.
Çıksın boşver. Tam öyle dikkatlerini dağıt.
Ya boş boş.
Biliyorum arabamı alacağım. Al. Dümdüz git.
O ses sana mı çıkıyor? Dur diye.
Yok. 1000 metreye uğraştık onu.
Aha yokuş. Yokuş gidiyor.
Üf, yatağa da batır. Şoför.
Açalım mı getir?
Neyi açalım mı?
Orada indirelim mi? Para var mı?
99 istiyordu. Benim 90. İndirmek istiyorsan indir. Ben indiremiyorum. 9 TL eksik.
Hazır mısın?
Evet.
Maya diyorum. Benzin. Ama ya param bitti.
Kalkan çıktı. Satıyoruz bunu.
Satılmıyor. Neyse ben.
Satılmayan şeyi nasıl satın alıyoruz?
Ne oldu, oyundan niye çıktı?
Ben sonra ben bir oyun biliyorum. Benimle ben.
Sen.
Bunu hesap sorma ya.
Veli, Veli, aşkı.
Yoksa bıraktım öyle.
Uçamadım lan bir anda. Dedim bu nereye uçuyor?
Şu an motor açık yani. İyi, yokuşu iyiymiş. Gitmeyen yokuşa düştü. Aa çeki çeki 60 başı.
Cemre o sesi yapma. Cemre.
Değil mi osurma.
Cemre.
Git odana.
Odamda yap. Cemre yapma yapma. Video ya.
Bir kafanı çarpsan olur. Biliyor musun? Değil mi?
2000 metreye ulaştık.
Ne çıktı?
2000 metrede bir şey yok onun. Şu an otum var, otumun yanında dolaşıyor.
Para yok ya.
Yolun ortasında.
Canım benim aşkı top. Aşkı top.
Burada da bir tane shop ya.
Aşkı top. Aşkı top. Aşkı top.
Hayır fırtına.
Aşkı top. Aşkı top. Aşkı top.
Bay bay.
Üzerime kusuyor fırtına. Aa kaktüs. Hayır. Cemil defol gitti oyna ya sen.
Ay.
Aşkı.
Benzin bitiyor.
Amına koyayım. Piç amına koyayım piç.
Götüne koy.
Ne?
Götüne koy.
Amına koyayım piç.
Küfür etme git.
Benzin bitiyor.
Ev yok ki. Aha ev var.
Nerede? Yes hadi. Hadi yes. Hayır. Hayır. Burada kaldım. Stop çekim stop.
Otostop ama otost değil. Ama kaçıncı metrede tahmin et.
Kaç? 300.
300 mü? 300'ü geçtik ki. İki mutant var.
Kaç? Bana masa.
<laughs> Hadi ya.
Şarkı mikrofonu.
Hı. Hadi. Hadi. Ah ya.
En büyük abinin işi şarkı söyle.
Çünkü benzin deposu açıkmış.
Niye kapatmadın?
Daha yeni aklıma fikir. Ya daha yeni gördüm. Aç şunu ya. Hiçbir şey gelmiyor ki.
Sen benimle yaşamak ister misin ayrılık? Seni
Cemre bu da sesler karışıyor. Hadi.
Güzel yapalım ya.
Al çikolata. Bu çikolata mı değil galiba.
Kral o kral.
Dur fırlatacağım.
Bir bok yaptı.
Onu. Hadi ya şunları al. Sana. Hadi. Hadi Onur. Hadi Onur. Onur beni duyuyor mu? Hadi derim. Başladım hadi. Açığın ne kadar ki?
Yani.
Arabaya bir gidelim ben dümdüz ilerliyorum Onur.
Kaç yok.
Ne?
Yok abi.
Gazı ben belki ileride vururum. İttirerek gel.
Ya.
Ne öyle kısık sesle konuşuyor?
<laughs> Gitmiyor. Yola bitmiş.
Tamam o zaman da doldur.
İkinci seviye motoru.
İleride ev var. Yok yolmuş. Yolu nasıl eve benzettim sorgulama. Ne?
Öldün lan beni.
Ölme lan gaz bulacağım.
Bay bay.
Öldü mü?
Hadi açıkta.
Tekrardan belki canlanırsın.
Kuyudu.
Ben fırtınanın yüzünden öleceğim onu.
Ev yok. Fırtına yüzünden ölmüyoruz ki. Benim canım gitmiyor.
Canımız gidiyor.
Benim gitmiyor.
Gidiyor.
Benim gitmiyor.
Senin güvenlik kalkanı açık çünkü.
Gitti oğlum. Lan açım bozuldu. Ya.
Kaç.
Sonda.
Benimki de sonra.
Gidiyor değil mi canım?
Öleceğim birazdan.
Benim canım gitmiyor.
Benimki gidiyor.
Benimki gitmiyor.
Ve uçamıyorum.
Artık ben de.
Öldüm ben. Bay bay.
Ben de çıktım.
Hadi görüşürüz.
Öldüm.
Kapatıyorum.